Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bir tane eşek şakası yapacağız arkadaşlar. Bunu da Yusuf'a. İhtiyacımız olan şeyler komposton, tuz ve bardak. Onun içine su dolduracağız. Evet, su dolduracağız. İlk önce yarım miktarda su dolduruyoruz. Evet. Şu kadar. Ve üstüne komposton döküyoruz. Sonradan üstüne tuz. Bakalım ne olacak. Merak ediyorum. Bakalım Yusuf bunu görünce ne diyecek. Ve tuzumuzdan döküyoruz. Ve sonra biraz böyle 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 şöyle şöyle yapıyoruz. Bir tatmak istiyorum. Biraz da tuz döksek. Evet arkadaşlar. Oldu. Şimdi ben buraları bir toplayayım. Geri geliyorum. Hemen. Bakalım arkadaşlar Yusuf ne tepki verecek, onu sonra göreceğiz cezalı oyunumuzda. Hadi. Evet arkadaşlar, cezalı oyunumuza geri döndük.
Ay.
Cezamız ekşi komposton.
Aynısı. 2.
Ya boş ver, daha içme şimdi, daha var. Şimdi arkadaşlar ben şimdi zihnimden bir tane sayı tutacağım.
Ay.
Yusuf benimkini bilirse ben ondan içeceğim. Yusuf'unkini hani Yusuf benimkini bilirse,
Evet.
bilemezse hatta
Ay çok iyi.
nasıl da o ya? Ha, evet, bilemezse o içecek. Bilirse ben içeceğim.
Evet.
Şimdi başlayalım öyle. Şimdi ben aklımdan bir sayı tutayım. Tamam, tuttum.
Kaç? Aşağıdan mı yukarıdan mı?
Ondan aşağı.
Aşağı. 3.
Hayır, iki hakkım kaldı.
2, 1. 9.
Hayır.
Bir hakkım. 8.
Hayır, maalesef 2 idi. Şimdi arkadaşlar, hadi iç.
Ne yapıyorsun?
Sana eşek şakası. İşte eşek şakası. İşte eşek şakasını. Eşek şakası.
Geldi.
Eşek şakası yaptık. Eşek şakasından bundan söyle. Güle güle.
Dökeceksin Kenan.